Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir önceki videomuzda M D beş şifreleme tekni-, tekniğini görmüştük. Metot kullanarak yapmıştık ve metot kullanmayarak yapmıştık. Bu videomuzda da S H A bir, S H A iki yüz elli altı ve S H A üç yüz seksen dört ve beş yüz on iki şifreleme tekniklerini göstermeyi planlıyorum. Direkt metot kullanarak, e, oluşturacağım. Bu burada kalacak. Ee, metot kullanmak için bir önceki videomuzda anlatmıştım. Sağ köşeye videonun sonunda ekleyeceğim. Ee, şifreleme teknikleri ile ilgili bir oynatma listesi ayarladım. Sağ köşeye ekleyeceğim videonun sonunda. Oraya tıklayıp, e, class dosyası oluşturmayı ve benzeri şeyleri görebilirsiniz. Ardından başlayalım. Aa, pardon. Ee, bunu kapatalım. Yine aynı şekilde label bir nokta text özelliğinin içinde proje ikinin içindeki oluşturduğumuz metodu çağırıp text box içindeki veriyi yazdıralım. Her zamanki gibi admin diyoruz. Butona tıklıyoruz. Şifrelenmiş verimiz aşağıda listeleniyor. Gördüğünüz üzere, eee, S H A bir şifreleme ile M D beş kripto servis şifreleme bir değişik yanları sadece servis provider'ları var. Ardından, e, S H A iki yüz elli altı yapacağız. Aynı şekilde şu şekilde yapabilirsiniz. Bunu buradan kopyalayıp buraya yapıştıralım. Ardından iki yüz elli altı diyelim.
iki yüz altı Crypto Service Provider. Ardından bunun ismini değiştirmiştik. Ardından formumuza bu S H A bir şifreliyor. iki yüz elli altı diye çağırdığımızda, hatta şöyle yapalım. Bu arada iki yüz elli altı yanlış yazmışım ben. Evet, admin ifadesinin karşılaştırmalarına bakalım. Gördüğünüz gibi birinde string, M D beşte string karakterler de var. Diğerinde, ee, integer karakterler var. Long, e, S H A iki yüz elli altıyı veri tabanına kaydetmek istiyorsanız bir şekilde long tipinde kaydetmeniz lazım. Integer tipinde kaydedemezsiniz. Ardından gene class dosyamıza gidelim. S H A üç yüz seksen dört şifrelemeyi şey yapalım. Evet. Admin diyelim. O üç yüz seksen dörtte gördüğünüz gibi formumuzun boyutu yet ya oluşturmuş olduğumuz boyut yetmedi. Ve şahlar görüldüğü üzere integer karakterler, bir on üç dakika önce falan söyledim. M D beş string karakterler de alıyor. Ardından S H A beş yüz on iki var. Şunu bu şekilde gene alıyoruz. Şey, beş yüz on iki diyoruz. Ardından servis Ad, admin yazalım. Görüldüğü üzere farklılıklar ortada. Ee, M D beş, S H A bir, S H A iki yüz elli altı, üç yüz seksen dört ve beş yüz on iki ee, hash şifreleme yöntemleri M D beşte. Hash şifreleme yöntemleri admin yazdığımızda eğer adminin admin olduğunu bilmezsek ee, verilere tekrar ulaşmamız mümkün değil. Yani biz buraya bin yazmış olsak, bunu bu şekilde veri tabanına kaydetmiş olsak veya T X T dosyasını herhangi bir yere kaydetmiş olsak bunun bin olduğunu, o olduğunu bilemeyiz. Ardından şöyle bir şey yapalım. Bunları yaptıktan sonra şöyle bir şey yapalım. Bir tane combo box ekleyelim. Combo box'ımızın üstüne gelelim. Butonumuzun event'ına gidelim. Ee, butonumuzun event'ına gidelim. Burada ya if bloğu da ekleyebiliriz. Mesela combo box bir nokta selected e, index eşittir sıfırsa, yani burada edit item'a tekrar bakalım. Pardon, çok özür diliyorum. E, M D beş seçiliyse diyeceğiz. Sadece bize bunu çalıştır diyeceğiz. Eğer değilse diyeceğiz. Bize, pardon, else if diyeceğiz. Seçili değilse ikinci şartı kontrol et. Combo box nokta selected index eşit eşit bir mi? Yani S H A bir seçili mi diyeceğiz. Else if diyeceğiz. Bu da değilse üçüncü şartı kontrol et diyeceğiz.
Bunların hiçbiri seçili değilse bize şifreleme yöntemi seçiniz diye bir uyarı ver diyeceğiz. Çalıştıralım. Hiçbir şey seçmiyorum. Şifreleme yöntemi verdiği bir uyarı veriyor bize. M D beş seçtim. Admin yazdım büyük harflerle. Sadece admin şifreledi gördüğünüz gibi. Ardından iki yüz elli altı şifreleme yöntemi seçiniz. iki yüz elli altıyı seçtiğimizde neden olmadı ya? Bir dakika. sıfır, bir, oh. Ya indeksleri ayarlamamışız ki. üç, dört, sıfır, bir, iki, üç, dört. Aynen şimdi olacak. Admin yazdığımız halde şifreleme yöntemi seçiniz dedi. Şifreleme yöntemi seçtik. Sadece S H A iki yüz elli altıyı seçti. Eğer admin yazmazsak şifrelenecek bir şey ver dedi. Class'ta oluşturduğumuz, e, mesaj uyarısını verdi. Şifrelenecek bir şey verelim. E, beş yüz, S H A beş yüz on ikiyi seçtik. Şifrelenecek bir şey verdi bize. E, siz bunu radyo butonlarla da yapabilirsiniz. Ayrıyetten if mantığını da görmüş oldunuz burada. Bir komut veriyorsunuz. Bu değilse bunu yap-, yapabilirsin. Bu değilse bunu yapabilirsin. Değilse bunu yap. Değilse bunu yap. Bunların hiçbiri değilse en sonunda bir uyarı verdir müşteriye. Ayrıyetten şöyle bir şey var. Şurada si-, video kısa sürecek gibi. O yüzden switch case mantığını da, eee, anlatalım hafiften. Switch case mantığı aynı şey gibi. If mantığı gibi esasına bakarsanız. Belirli bir şart var. O koşula uyuyorsa devam ettiriyoruz. Burada şartımız ne? Burada şartımız ne? Combo box bir nokta selected index'in herhangi bir değer alması. Case bir ise, bir farklılıkları anlayın diye şöyle ekrana biraz geniş tutuyorum. bir ise bunu yazdıracak ve, e, bırak, bırakacak. İş, switch'ten, switch case'ten çıkacak. Case iki ise bunu yazdıracak. Case'ten çıkacak.
Bıraktıracak. Eğer değilse, bunların hiçbiri değilse bize arkadaş şifreleme yöntemi seçiniz diye mesaj verecek. Sonra da bırakacak. Burada şöyle bir şey yapsak daha iyi olacak. Bir tane integer tanımlayıp x adında combo box'ın index özelliğini buraya yazıp bu index x değişkenini buraya atıp ardından şöyle şu şekilde çalıştırıp combo box seçtik, yazdık A, başladık. İkinci indeks seçili, evet. Case ikiye geldi. Ee, S H A bir hesaplamasını yaptırdı, bıraktı. Tamam. Buraya geldik. İndeks değerini aldı. üç. Case'de üçüncü içine girdi. Bırak dedi. Bize gösterdi. Evet, tamam. Ee, switch case mantığını da göstermiş oldum. If mantığıyla kullanacaksanız bu kadar. Bu şekilde switch mantığıyla kullanacaksanız böyle. Ee, şifreleme teknikleri hakkında üçüncü videoda çekeceğim. Simetrik şifreleme teknikleri ve dördüncü videoda çekeceğim asimetrik şifreleme yöntemleri diye. Ee, buraya kadar beni dinlediyseniz kanala beğenip abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Hepinize iyi çalışmalar.